Arkadaşlar merhaba, 12. dersimize hoş geldiniz. 12. dersimiz gerçek sayı aralıkları ile ilgili. Hazırsanız dersimize geçelim. Gerçek sayı aralıklarını biz aralık gösterimi, cebirsel gösterim, küme gösterimi veya sayı doğrusu kullanarak gösterebiliyoruz. Örnek olarak bir A kutusunun kütlesi 60 kilogram, B kutusunun kütlesi 75 kilogrammış. C kutusunun kütlesi A kutusunun kütlesinden fazla, B kutusunun kütlesinden azdır deniyor. C kutusunun kütlesine X demişiz ve bunları aralık, cebirsel, sayı doğrusu ve küme gösterimiyle göstereceğiz şimdi. Aralık gösterimi 60'tan fazla, 75'ten az olduğu için 60 ve 75 aralığında olarak gösterilebilir. Burada 60 ve 75 dahil olmadığı için şuradaki gibi açık aralık sembolü kullanmamız gerekiyor. Aynı şekilde cebirsel temsille gösterirken C'ye biz zaten X demiştik. X 60 ile 75 arasında olarak cebirsel ifadeyle bu şekilde gösterebiliyoruz. Eşitsizlik sembolü kullanarak yine. Sayı doğrusunda gösterecek olursak yine 60 ve 75 arasında, 60 ve 75 dahil olmadığı için buradaki yuvarlakların içi boş olarak gösteriliyor. Küme gösteriminde ise x öyle bir sayıymış ki 60 ve 75 arasında ve x eleman reel sayı, yani 60 ve 75 arasında herhangi bir değer alabilir demek oluyor bu. Şimdi aralık gösterimlerinde eğer eşitlik yoksa açık aralıkla gösterilir. Biraz önce söylemiştik zaten. Eğer eşitlik varsa bu kez kapalı aralık kullanmamız gerekiyor. Yani eğer ki sınırlar dahil değilse açık aralık, sınırlar dahilse burada görüldüğü gibi kapalı aralık sembolünü kullanmamız gerekiyor. Şimdi gerçek sayı aralıklarındaki işlemlere geçelim. Bir kurstaki kursların başlama ve bitiş saatleri tabloda gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar biz bu saatlerde başlama saatlerini dahil olarak alıyoruz. Fakat bitiş saatlerini dahil olmadan alıyoruz. Yani başlama saatlerini gösterirken kapalı aralık kullanıyoruz. Bitiş saatlerini gösterirken ise açık aralık kullanıyoruz. Şimdi burada matematik kursunun devam ettiği zaman aralığını 9 ile 12 arasında olarak göstermiş. Başlangıç saatinde gördüğümüz gibi kapalı aralık kullanmışız. Bitiş saatinde ise açık aralık kullanmışız. Çünkü başlangıç saati o kursun süresine dahildir. Bitiş saati dahil olmadığı için açık aralık sembolü kullanılarak gösterilebilir. Aynı şekilde cebirsel temsilde yine göstermişiz. 9 kapalı içi dolu bir ifade olarak verilmiş. 12 içi boş olarak verilmiş. Yani 9 dahil, 12 dahil değil demektir bu gösterim. Sayı doğrusunu da bu şekilde gösterebiliriz. M kümesi matematik kursunu, I kümesi İngilizce kursunu, D kümesi de dans kursunu ifade etmek üzere M kesişim D kümesini göstermişiz. M kesişim D kümesi demek matematik ve dans kursunun birlikte kesiştikleri aralık demek. Hemen bir önceki slaytımıza bir dönelim. Matematik ve dans kursunun kesiştikleri 11 ve 12 aralığıdır. Yani 11 ve 12 aralığında iki kurs da var. Yine aynı şekilde 11'i kapalı aralıkla göstereceğiz. 12'yi açık aralıkla göstermemiz gerekiyor. Cebirsel temsille de gösterecek olursak yine x olarak belirtirsek bu kümemizi, bu aralığımızı 11 ile 12 aralığında diyebiliriz. 11 yine eşitlik sembolü var çünkü dahil. Burada ise sadece küçüktür sembolü var, yani dahil değil 12. Sayı doğrusuyla gösterecek olursak yine 11 ve 12 aralığında şurayı kapsıyor demektir. 11 dahil olduğu için içi dolu, 12 dahil olmadığı için içi boş sembolle gösterilir. Yine aynı şekilde İngilizce ve dans kümesini ortak olarak verdiğimiz aralık 10 ile 13 aralığı. Hemen bakalım slaytımıza. İngilizce ve dans bu 10'da başlayıp bu 11'de başlıyorsa ikisi de 11'de başlamış olurlar. Bu 12.30'da bitiyor, bu 13'te bitiyorsa o zaman 12.30 bunlar için üst sınır değeridir. Bu şekilde yine birleşim kümesi olduğu için başlangıç saatlerini alıyoruz. Birleşim kümesi çünkü her ikisini de kapsayan küme demekti. 10 ve 13 aralığı bunların birleşim kümesidir. Yani her iki kümenin de elemanı olan şeyler 10 ile 13 arasındaki saat aralığıdır. Cebirsel temsili yine bu şekilde 10 ile 13 arası olarak gösterebiliriz. Sayı doğrusunu başlangıç saatini dahil, bitiş saatini dahil almadan yine kapalı ve açık aralıklarla gösterebiliriz. Burada M fark I kümesini almış. Yani matematik kursunun olduğu fakat İngilizce kursunun olmadığı aralığı yazmamızı istemiş. Hemen tekrardan bir geri dönecek olursak, matematik kursunun olduğu, İngilizce kursunun olmadığı aralık. Matematik kursu 9'da başlıyor. Bu 10'da başlıyor. Dolayısıyla 9'dan 10'a kadar olan zaman diliminde matematik kursu olur fakat İngilizce kursu olmaz. Zaten bu 12'de bitip bu 12.30'da bittiği için matematik kursu daha önce bittiği için daha fazla bir saat aralığı bu fark kümemize dahil edilmez. Dolayısıyla matematiğin olup İngilizcenin olmadığı zaman aralığı 9 ile 10 aralığı olacaktır. Hemen bunu da 9 ve 10 aralığı olarak yazmışız zaten. 9 başlangıç saati olduğu için eşitlik dahil, 10 bitiş saati dahil değil. Dolayısıyla 9 ve 10 olarak da sayı doğrusunda 9'un içi kapalı, 10'un içi boş aralıkla yine gösterebiliriz. Burada da M kümesinin yani matematik kümesinin tümleyenini göstermemizi istemiş. Yani matematik kursunun olmadığı zaman aralığını göstermek istemiş. Matematik kursumuz zaten neydi? 9 ile 12 aralığındaydı. 9 ile 12 aralığındaysa eğer matematik kursumuz, o zaman bu aralık dışında kalan her şey bizim tümleyen kümemize dahil edilmesi gerekiyor. Yani sıfırdan, yani başlangıçtan 9'a kadar olan yer ve bitişten 12'den 24 saatlik zaman dilimi, yani 24'e kadar olan yer olarak gösterilebilir. Bu iki aralığın birleşimi olarak yazabiliriz tümleyen kümesini. Burada da 0 ve 9 aralığı, 12 ve 24 aralığı yine M'nin tümleyeni kümesine cebirsel gösterim olarak yazılabilir. Şimdi başka bir örneğimize geçelim. Eksi 5 ile 7 arasındaki gerçek sayıların bulunduğu aralığın farklı gösterimlerini yazmamızı istemiş. Önce aralık gösterimiyle başlayalım. Arasındaki dediği için eksi 5 ve 7'nin dahil olmaması gerekiyor. Dolayısıyla açık aralık sembolü kullanarak göstermiş olmamız lazım. Yani eksi 5 ile 7 aralığı açık aralık sembolü kullanarak bu şekilde gösterilebilir. Sayı doğrusundaki gösterimini yapacak olursak yine eksi 5 ve 7 sayıları arasında olması lazım ve bunlar dahil olmadığı için bu aralığa bunların içi boş yuvarlakla gösterilmesi gerekiyor. Cebirsel temsil olarak yazacak olursak eksi 5 küçük x diyelim buna, 7 şeklinde gösterilebilir. Yine sınırlar dahil olmadığı için burada sadece küçüktür sembolü kullanılır. Eşitlik yok. Küme gösterimi olarak gösterecek olursak bu kümeye A kümesi diyelim. Şöyle başlıyorduk. X öyle ki nasıl bir sayı? Eksi 5 ile 7 arasında bir sayı ve gerçek sayı dediği için x eleman reel sayı olarak bunu ifade edebiliriz. Şimdi burada farklı bir sorumuz var. C kutusunun kütlesi A kutusunun kütlesinden küçük, B kutusunun kütlesinden büyükmüş. Şimdi C kutusunun alabileceği gerçek sayı değerlerini farklı gösterimlerle yine yazmamızı istiyor. Önce aralık gösterimiyle yazalım. A'dan küçük ve B'den büyük olacaksa 38 ile 56 arasında olması lazım. Ve bunlar dahil olmadığı için yine açık aralık sembolü kullanarak göstermiş olmamız gerekiyor. 38 ile 56 aralığı olarak gösterebiliriz. Cebirsel temsille gösterecek olursak yine alt sınırımız 38, x ve dahillik olmadığı için yalnızca küçüktür sembolüyle gösterilebilir. Sayı doğrusunda gösterecek olursak Yine sayı doğrusundaki yuvarlaklarımız boş olacak. 38 ve 56'yı yazalım ve şu aralıkta kalan değerler bizim C kutumuzun kütlesi için alabilecek değerlerdir. Küme gösterimi olarak yazacak olursak A kümesi diyelim yine buna. X öyle ki X 38 ile 56 arasındaki sayılar ve X eleman yine ne olması gerekir? Reel sayı olması gerekir. Şimdi burada sayı doğrusu üzerinde gösterilen aralığın temsil ettiği gerçek sayıyı cebirsel ve aralık yöntemiyle göstermemizi istemiş. Önce şurada içi boş olduğu için buradaki aralığı açık aralıkla -3 ve 10 olarak gösterebiliriz. Bu bizim aralık gösterimimiz olur. Aynı şekilde cebirsel temsille gösterecek olursak -3 ile 10 arasındaki sayılar olarak gösterebiliriz. Bu da bizim cebirsel temsille gösterimimiz oluyor. Şimdi burada bir oyun alanına girebilmek için bir kişinin boyunun en az 110 cm, en çok 130 cm olması gerekiyormuş. Oyun alanına girebilmek için gerekli boy aralığını sayı doğrusu ve aralıkla göstermemizi istiyor. En az 110 dediği için, en çok 130 dediği için bunlar kapalı aralık olarak alınması lazım. Şimdi öncelikle sayı doğrusuyla gösterelim. En az 110 dediği için 110 bizim alt sınırımız ve içi dolu olması gerekiyor. Çünkü 110 da olabilir demek bu. Aynı şekilde 130 bizim üst sınırımız. 130 da eşit olacağı için, 130 da olabileceği için bu da yine kapalı olan bir yuvarlakla gösterilmesi lazım. Bu aralıktaki bütün değerleri alabilir demek oluyor bu. Bu bizim sayı doğrusu gösterimimiz. Aynı şekilde aralıkla gösterecek olursak 110'la bu sefer kapalı aralık kullanmamız lazım. 130 arasında olması gerekiyor. Kapalı aralık kullandık çünkü en az 110, en çok 130 diyor. Dolayısıyla 110 ve 130 da bu sınırlara dahil edilebilir demek. Şimdi burada bizim K kümemizi vermiş. K kümesi bize diyor ki x öyle bir sayı ki 2 ile 10 arasında ve x tam sayı. Şimdi K kümesinin elemanlarını sayı doğrusuyla göstermemizi istiyor öncelikle. Gösterecek olursak burada 2 dahil değil çünkü burada eşitlik yok. 10 yine dahil çünkü eşitlik var. Dolayısıyla bu aralıktaki tam sayılar bizim K kümemizi oluşturuyor. Burada ama dikkat edelim. Şöyle bir tarama işlemi yapamayız. Çünkü neden yapamayız? Bu tam sayı, reel sayı demiyor. Yani buradaki sadece tam sayı değerlerini almamız lazım. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tam sayılarını almamız gerekiyor sadece.
Sayı doğrusunda da bu şekilde bunu gösterebiliriz. Şimdi bu örneğimizle devam edelim. 132 ile 150 arasında olarak bize aralık gösterimini vermiş x'in. Şimdi x'i temsil eden gerçek sayı değerlerini aralık kullanarak ifade etmemizi istiyor. Şimdi burada 132'de eşitlik olmadığı için 132'nin olduğu yer açık aralık, 150'nin olduğu yerde eşitlik olduğu için 150'nin olduğu kısım bizim için kapalı aralık olarak gösterilecektir. Bu şekilde aralık gösterimini yapmış oluyoruz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.